Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Bilgi Sarmal'dan bir geometri sorusu çözeceğiz. Bize P noktasının C üstü ve C üstü iki noktaların uzaklıklarının toplamının tam sayı olarak en az ne kadar olduğunu sormuş. Şimdi öncelikle buradan bir çizgi çekelim ve P'nin burada olduğunu varsayalım. Şimdi P oradaysa buraya x kalır. Buraya da yirmi bir eksi x kalır. Ben burada on üçü gördüğüm zaman aklıma direkt beş, on iki, on üç üçgeni geliyor. O yüzden x'e beş vermeyi deneyeceğim. beş verdiğim zaman burası on iki olur, burası on altı olur. Hem burayı sağlar hem de burayı sağlar. on iki, on altı, yirmi üçgeninden. Şimdi buradaki uzaklıkları bulmak için hepsinin aynı olduğunu varsayacağım. C P eşittir C üstü P. O da eşittir C üstü P olarak düşüneceğim. Ama gerçekte bunun böyle olmadığını biliyorum. Eğer bunu düşündüğüm gibi olsaydı hepsi on iki olurdu. Ama gördüğünüz üzere arayı açmışız. Farkı arttırmışız. O zaman ne olarak düşünebiliriz bunları? on ikiden biraz fazla olarak düşünebiliriz. Mesela on iki virgül bir de olabilir. Eğer şey olsaydı, aradaki farkı açmamış olsaydık bunların toplamı yirmi dört olacaktı. Ama biz aradaki farkı açtık. Bu yüzden yirmi dörtten büyük en büyük tam sayıyı almamız gerekiyor. Bu da bize yirmi beşi verir.